Tüfeklerini dahi toplamıştı.
1992 yılında başlayan savaşta stratejik noktalar bir bir düştü. Laçin, Hocalı, Şuşa.
Aslında savaşın askeri anlamda kaderini belirleyen en önemli gelişmeler 92 Şubat'ı ile Mayıs arasında yaşanan gelişmeler. 25 Şubat'la 16 Mayıs arasındaki süreçte Ermenistan dış güçlerin desteğiyle Hocalı'da soykırım yaptı, orayı işgal etti. Şuşa'yı işgal etti ve Laçin'i işgal etti. Hocalı hava alanının olduğu tek yerleşim birimiydi bölgede. Şuşa bölgenin stratejik olarak en yüksek yeriydi. Laçin bölge ile Ermenistan'ı birleştiren koridordu.
Şuşa hem Azerbaycan'ın Karabağ'ın remzi olan, sembolü olan bir tarihi bir şehirdi. Yani Azerbaycan Türkleri ile anılan tarihte onların kültür ve medeniyetinin beşiği olan, merkezi olan bir şehirdi. Ve Şuşa çok büyük incəsənət ve edebiyat adamları yetiştirdi. Karabağ elitini şekillenmesinde büyük rol oynadı okullarıyla, her şeyiyle. Şuşa'nın kaybedilmesi hem de stratejik askeri anlamda da konumu itibariyle baktığımız zaman Karabağ'ın artık işgalinde bir dönüm noktası sayılabilir.
Kadim Türk medeniyetinin en çarpıcı özelliklerini ve izlerini taşıyan Şuşa, Dağlık Karabağ'da ve 26 yıldır Ermenilerin işgali altında. Laçin ve Kelbecer ise Dağlık Karabağ'la Ermenistan arasında koridor, iki stratejik öneme sahip kent. Onlar da Ermenilerin işgali altında.
Rusya'nın açık desteğini alan Ermenistan, 2 yıl içinde sadece Karabağ değil, Karabağ çevresindeki kadim Türk kentlerini, yani Azerbaycan topraklarının %20'sini işgal etti.
Ermenistan'ın Cumhurbaşkanı, eski Cumhurbaşkanı Köçeryan'ın hatıralarından da bunu anlıyoruz ki özellikle Karabağ'ın işgalinde Moskova'nın talimatları önemli ölçüde uygulanmıştır. Yani Erivan'dan daha çok Karabağ'ın işgalinde Moskova'nın rolünü öne çıkarmamız lazım.
1 milyonu aşkın Azerbaycan Türk'ü doğdukları toprakları terk etmek zorunda kaldı. Karabağ Savaşı'nın en acı sahneleri ise Hocalı'da yaşandı. 83'ü çocuk, 106'sı kadın, 613 savunmasız sivil hunharca katledildi.
Karabağ'da çatışmalar 1994'te Bişkek'te imzalanan ateşkesle son buldu. Ancak işgal 26 yıldır son bulmadı. İşgal altındaki topraklarda sözde bir devlet dahi kuruldu. Erivan yönetimi Dağlık Karabağ konusunda diplomatik çözüm yollarını tıkadı. Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı bünyesinde oluşturulan Minsk grubu da işlevsiz kaldı. Ermenistan 26 yıldır ateşkes ihlallerini sürdürüyor. Ateşkes hattında şehit olan Azerbaycan askerlerinin sayısı 500'ü aştı. Zaman zaman sivil yerleşim birimleri de hedef alındı. Sivil kayıpların artması üzerine Azerbaycan ordusu 2016'nın Nisan ayında kapsamlı bir taarruz başlatmış ve stratejik Laletepe'ye Azerbaycan bayrağı dikilmişti. Bakü yönetimi 2016'daki taarruzu diplomatik çözüme fırsat tanımak için durdurdu ancak Ermenistan uzlaşmaz tavrını bugüne kadar sürdürdü. Azerbaycan ordusu son saldırıların ardından Karabağ'ı işgalden kurtarmak için harekete geçti.
Bu tren yolu Dağlık Karabağ'ın içlerine kadar uzanan bir tren yolu. 30 yıl öncesine kadar buradan Hankendi'ye uzanan bir yolculuk yapılabiliyordu. Ama şimdi işgal altında. Evet, Dağlık Karabağ özgürleştirildiğinde yeniden Hankendi'ye uzanan bir tren yolculuğu mümkün olacak.